Bir derviş, abid, oduncu, bakıyor ki haber alıyor bir yerde, gene kendi bölgesi civarında bazı kimseler ağaca tapıyorlar. Onu put edinmişler, oraya tapıyorlar falan vesaire. Bu da tabii diyor ki yani epey bir zamandır kafasında da var. Dedi ki şu ağacı bir keseyim. Allah'tan başkasına tapılır mı ya? Gitmişler ilah diye tapıyorlar. Onu kesmeye niyet etti. Aldı baltayı ve yola çıktı. Neyse yolda giderken karşısına biri çıktı. Nereye gidiyorsun dedik ya nereye gidiyorsun? Olur mu? Bak dedi ağaca tapıyormuşlar dedi. Ben o ağacı keseyim de artık tapacak bir şey bulamasınlar. Dedi ki sen boş ver vazgeç yani. Sen dedi onu kessen ne olacak? Adamlar dedi bu sefer ne yapacaklar? Başka bir ağaç bulacaklar. Ya git başımdan kardeşim, ben dedi onu keseceğim. Dedi ben kimim biliyor musun? Bilmiyorum. Ben dedi şeytanım dedi. İblisim. Seni dedi salmam. Zaten dedi onları dedi puta taptırasıya kadar canım çıktı. Bir de sen onu mu kestireceğim sana? Neyse orada bir güreş tuttular. Yani salmıyor ya. Birbirine girdiler tabii. Bizim abid şeytanı tuttuğu gibi vurdu yere. Şeytan bak şeytan, şeytanın oyunları bitmiyor yani. Dedi ki dur bir şey söyleyeceğim. Ne diyeceksin dedi. Ya dedi sen şimdi gitsen bak onu keseceğim başka bir ağaca taparlar ama. Sen dedi fakir adamsın. Allah'ın dedi ayetlerinde zekat var, infak var, yardım var. He? Sen daha çoluğunu çocuğunu geçindiremiyorsun. Kalkmışsın odunu keseceksin. Millet de diyecek ki ilah efendim diye tapıyorlar diye kesti diyor ama orada odunu satıp para kazanmak için diyebilirler. E ben sana her gün bir altın vereyim. Sen onu kesmekten vazgeç. Allah dedi onları öyle imtihan ediyor. Sen işine bak. Sen dedi yastığın altından altını al. He? Hem çoluğun çocuğunu geçindir, kimseye muhtaç etme. Hem de infak et, fakir fukaraya yardım et. Daha çok kazanırsın dedi. Şeytana bak, yol yordam öğretiyor yani. Anlıyor musun? He? Yani daha az kazandıracak ya, tuzak kuruyor. Yani şeytan istikamet üzere gidenlerin sırat-ı müstakime oturuyor. لَاَقُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Senin dosdoğru yolun üzerine oturacağım. Allah'a yemin etti. İşte burada da bak, bak nasıl süslüyor. Ama muhlas kulların hariç. Bu adam muhlas kul ol, olmuş olsa kandıramayacak. Adam da bir durdu dedi ki doğru söylüyorsun. Ama dedi bak altını görmezsem karışmam. E evine geldi, sabah gözünü bir açtı. Tak! Yastığın altına bir baktı. Hakikaten orada bir altın var. Dedi çok isabetli bir iş yaptım dedi. Parayı da buldu tabii. Yürüyüşü değişti. He, çoluk çocuğun erzakına işte kahvaltılar, yemekler, millete de infak etti. Ertesi gün bir daha baktı gene altın var. Üçüncü gün baktı altın filan yok. Ulan melun ben nasıl güvendim buna? Sahtekar beni kandırdı. Tekrar yola çıktı. Ne yapacak? Ağacı kesecek.
Ağacı kesecek de tabii şeytan gene karşısına çıktı. Dedi nereye gidiyorsun? Dedi sözünde durmadın. Dedi ben seni salmam dedi. Dedi gideceğim. Tekrar güreştiler, vuruştular. Bu sefer şeytan onu tuttuğu gibi efendim sırt üstü yatırdı. Dedi ki abid şaşırdı bu sefer. Ya dedi geçen gün dedi seni tuttuğum gibi ben dedi yenmiştim. Şimdi yenemedim. Dedi geçen giderken Allah için gidiyordun. Değil ben, bütün şeytanlar toplansa seni yenemezdi. İlla ibadeke minhumul muhlasin. İhlasa erdirilenler hariç. Orada gerçekten samimi ve Allah içindi. Onun için yenemedik seni. Ama şimdi sen bana kızdın, öfkelendin, parayı bulamadın, altın yok diye kızdın gidiyorsun. Dedi ki yırtılsan, bağırsan, feryat etsen beni yenemezsin dedi. Onun için şeytanı yenecek olanlar demek muhlas kullar. Şeytan ne demişti? Mevla Teala ve Tekaddes Hazretlerinden süre istedi. Yani huzurdan kovuldu, lanetlendi. Dedi bana bir süre ver. Ve Mevla ona kıyamete kadar süre verince yemin ederek ne diyor? Le üzeyyinenne lehum fil ard ve le uğviyennehum ecmaîn. Yeryüzünde onlara günahları süsleyip, bizden bahsediyor, hepsini kandıracağım diyor. İlla ancak, bak şunlar müstesna. İbadeke minhumul muhlasin. İhlasa erdirilen kullar hariç hepsini kandıracağım diyor. Ya şu kullardan olmak Rabbim nasip eylesin. En zayıf olduğumuz nokta, herkesin çoğunun diyeyim hadi, tökezlediği nokta. İbadet, amel yapıyoruz ama desinler, görsünler, bilsinler, kalple alakalı. Millet de seni ne mübarek adam zannediyor. Millet de seni ne büyük adam zannediyor. İbadet, taat, istikamet üzere. Evet öylesin ama niyetin ne? Niyetin ne? Bilmiyorsun. Allah biliyor. İşte o ihlas acayip bir şey. Ne diyor büyükler? İhlas öyle bir şey. Melekler bilmiyor ki yazsın, şeytan bilmiyor ki bozsun. Allah'ın huzurunda ortaya çıkacak bu işler.